oğlum Bu erkek, bu kız ağlıyor. Bu kız ağlıyor. Bu kız Kaç oldu Fatih? mı? Gece nasıl başkanım. Orada 12 saat burada da devam Ne Maşallah iyi. Şöyle Melek ismiymiş. o şekilde oldu gelmesin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Güle güle Hayırlı olsun Maşallah. Şimdilik Yeri var burada. Otur tabii yerersiniz. Ben sandalyeye getiriyorum. İsmi ne <laughs> İbrahim, erkek, iki, i̇ki yedi yedi yüzde kız. Maşallah, gene ya. Önce abi. De bir dakika büyük yazdı abi abi ya. koysaydım. Abi olsun dedim ben de. Satır. <laughs> Bunlardan başka var mı? İlk. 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 Var. Sen bir Hiç <laughs> Her şey kısmet değil mi? Hepsi beş beşe evet. Allah insanın. 気持ちいいから。<laughs>